İyi akşamlar sevgili dostlar. Bu akşam Sait Faik Abasıyanık'ın Semaver kitabının son hikayesine başlıyoruz. Son hikaye uzun olduğu için ikişer bölüm olarak okuyacağım. İhtiyar Talebe Bölüm bir. Yaşını en mahrem arkadaşına bile söylememişti. Fakat biz onun yaşını tahmin etmek için önlerimizde şarap şişeleri, etrafımızda Marn kahramanı beyaz bıyıklı Fransızlar, karşımızda kahvecinin verem yüzlü kızı, bir saatten fazla konuştuğumuzu bilirim. Sonra kalkıp pansiyona yemeğe giderdik. Bir saat içinde hazmedilebilen ucuz akşam yemeğini bitirince yine kahveye koşardık. İhtiyar talebe yemeğini çirkin kadınların bol bulunduğu bir pansiyonda ve herkesten evvel yerdi. Biz kahveye girince onu sobanın başındaki masada oturmuş bulurduk. Mahalli gazeteyi keyif ve hüzün arası bir tavırla okurdu. Biz selam verirsek alır, vermezsek selam vermeden yanımıza gelir otururdu. Kendisi Sırp veya Hırvattı. Türk talebeleri her nedense çok severdi. Bilhassa aramızdaki uzun boylu, adeta uzun boylu olduğu için kambur, Sırpça bilen arkadaşımıza bayılırdı. Onu aramızdan tereyağından kıl çeker gibi alırdı. Biz hiç onlarla meşgul olmazken birdenbire her ikisini de baş başa bulurduk. Neler anlatır, nelerden bahsederlerdi. Bölüm iki. O akşam bu masaları fıçıdan, bardakları acem minyatürü kadar ince ve hayali, duvarları bağ bozumu resimleri ve neşeli ayyaş yüzleriyle kaplı meyhanede on sekiz arkadaştık. Aramızda Sırplar, Bulgarlar, Çinliler, İsveçliler, Norveçliler vardı. Hepimiz Ren kıyısı şaraplarından bol bol içiyor, ara sıra içimizdeki zenginler, acayip kokulu züppe içkileri yanlarındaki kadından ziyade oyuncağa, oyuncaktan çok kadına benzeyen Fransız kadınlarına içiriyorlardı. Cins ve terbiye bakımından Fransız olan kadınlar içtikçe coşuyorlar, sululaşıyorlar, kan kırmızı kahpeliklerini billur kadehlere doldurup sunuyorlardı. Benim kızım kendisine Macar derdi. Fakat ben onun çingene olduğunu pekala bilirdim. Macar kızı bir bisküvi kadar kıtır kıtır ve ağza alınınca bir bisküvi kadar yumuşaktır. Halbuki Avrupalı çingenenin tadı İsviçre dağlarının karışıksız sütünden yapılmış, sağlam ve gürbüz kadınların yoğurduğu hamurdan olmuş halis bir çikolata tadındadır. Hele benim gibi ağzının çocukluk tadını kaybetmemiş olanlar için. Ben benim kara ve tatlı kızımla şarap şarap üstüne yuvarlarken gözlerim yalnız İsveç kızlarına takılıyor ve bu dağ sporlarının, karlı çamların, karlı sarp ve buzlu tepelerin, altları yer yer uçurumlu cumhuriyelerin cesur ve sarı kızlarını öpüyor gibiydim. Fakat ellerim kara kızın ellerinde, sağ dizi sol dizimde, kanı kanımdaydı. Kızım kulağımın dibinde adeta haykırdı. Gözünü İsveç kızlarından bir lahza çevir de karşıya bak. Haleti ruhiyemin anlaşılmasından müteessir olmakla beraber bana işaret edilen yere bakmayı da ihmal etmedim.
İhtiyar talebenin aramızda olduğunu biliyor fakat onu yalnız zannediyordum. Bu akşamki şarap ziyafetine başlarken bir aralık onu görmüş ve konuşmuştum. Ziyafetin, daha doğrusu alemin ilk zamanlarında sinirli sinirli etrafa ve kapıya baktığını, kadınlı bir mecliste her yalnız erkeğin alacağı tedirgin vaziyeti aldığını görmüş ve kendi kendime üzülmüştüm. Sonra bu hala asma ve yaprak, hala kız ve çocuk eli kokan şarap, onu ve sinirli beklediği kadını bana unutturmuştu. Önce ihtiyar talebeye baktım. Buruşuk Slav çehresinin üzerinde mütemadiyen bir kapı ve bir kadın gözleyen, mesut mu kederli mi olduğu anlaşılamayan mavi gözleri geniş, biçimsiz, istihfaf eden kadın dudakları, erkek alnı ve işçi elleriyle bir dakikada onu yeniden ve alkolden doğan bir tetkik havasıyla görüverdim. Sonra, sonra birdenbire boğazım kurudu, ellerim terledi, dönen kafamı acıyla sağa sola salladım. Dudaklarımdaki ve içimdeki türküyü kestim. Yanındaki kadını görmüştüm. Evet, bu bir kadındı. Hayır, bu bir kadınsa muhakkak bütün hislerden sıyrılmak ve uzun boylu vücudunu tetkik etmek lazımdı. Bedava bakan bir belediye doktoru kayıtsızlığıyla soyun insan demeliydim. O soyunmalıydı. Memelerini uçlarından takma olmasın diye tutup tutup bırakmalıydım. Eğer derisinde biraz ışık, bir lokma hararet varsa bir parça kesmeli, mikroskopla bakmalıydım. Hücreler harekette miydi? Atomların alacağı ve aksettireceği ışık da bana oyun oynayabilir, inanmamalıydım. Evet, bu bir kadındı. Saçları uzamış, kirlenmiş, boyanmış, yıkanmış, tekrar boyanmış, bazen berberde bu saçlarla uzun müddet uğraşılmıştı. Bu bir kadın yüzüydü. Yaşı var mıydı? Deri buruşuk muydu? Hayır, deri bilakis gergindi. Yaşı bilakis hiç yoktu. Acaba bu kadın daha doğmamış mıydı? Bu ben bu çehreyi bir ana karnında daha teşekkül etmeden hangi acayip tesadüfle görmüştüm? Ve o zamandan beri hiç değişmemiş miydi? Bir midyenin içi, bir sümüklü böceğin derisi de böyle miydi? Onu lengerlerin kenarında, ardında uzun sümüklü bir yol üstünde tuz, büzülüp ölürken mi bir sümüklü böcek bedduası tutmuştu? Yalnız gözleri ihtiyar talebenin şimdi mağrur fakat hala ürkek gözleriyle kardeşti. Danimarkalı kızın iri siyah benekli beyaz Danimarka köpeği yanı başında havlıyordu. Nasıl bir önsezi köpeğe girmişti bilmem. Köpeğin gözleri kadındaydı. Fakat hali kadına hiçbir fenalık yapmak istemiyor gibiydi. Onun etrafını saran havadaki tehlikeye havlıyordu. Sus Iceberg dedim. Sus sus da bakalım. Köpek homurdanıyordu. Susmuş meclise baktım. Dostlar ve arkadaşlar durmadan içiyorlardı. Dört bir yanımızı havadan ziyade havasızlık, alkolden ve cigara dumanından ziyade is kaplamış gibiydi. Şarap kekrem, kekremesi ve acı, Kadehler yağlı, çingene kızım üşümüş. Bu kadın çirkin ve güzel değildi. Bu kadın yaşar veya ölü değildi. İhtiyar talebe şimdi Sırpça bir türkü tutturmuştu ve en tuhafı kadın ıslık çalıyordu. İçinden muhakkak günahsız, karbonu bol bir hava çıkıyor, masamızın bardakları ve örtüleri üzeri, üzerine esen bu kadının ıslığından kopup gelmiş kurum ve yanmış kağıt parçaları etrafta uçuşuyordu. Ben bütün alem müddetince ne bardaklara bir daha elimi sürdüm, ne dudaklarımı şaraba dokundurdum. İsveçli kızlar hep bir ağızdan beyaz bir dağdan skilerle inmişler gibi, beyaz bir yokuştan donmuş bir göl sırtına yerli ve beyaz kuşlarla beraber düşmüşler gibi bir şimal iklimi türküsü söylemeye başlamışlardı. Oh, ihtiyar talebenin kadını gibi da, kadınsız bir dağ, donmuş bir kaynak, gece güneşi gibi sarı kızlar. Bir muhabbet kadar suçsuz karlı ova, uzakta köyler, ışıklar, zenginsiz, fakirsiz bir kış. Zenginsiz, fakirsiz şehirler, kasabalar, köyler, kumral günler, kumral geceler. Tüy kadar hafif beyaza çalar sarı saçlı, kar kokulu, kar renkli yanakları buz gibi soğuk onar yaşında çocuklar, fiyortlar ve mavi sular. Mavi sularda çapkın sarhoş balıklar ve bütün bir İsveç. Biletçisiz tramvaylar, kapıları açık evler ve bütün bir çıplak beyaz güzel insanlar. Acaba İsveç hakikaten böyle miydi? Bu laflarını anlayamadığım İngilizceye ve ıslığa benzeyen lisan hakikaten böyle şeyler mi söylüyordu? Sahiden bir göl üstünde çıplak bir çift mi görüyordum? Patenlerin üzerinde çırılçıplak birbirlerine sarıldıkları halde en küçük bir arzu duymadan vals mi yapıyorlardı? Ne kadar şehvetsiz, ihtirassız, yine ne kadar masum ve çocuk hislerle doluydu bu müzik. Ara sıra kızların sesleri niçin hafifliyordu, mahzunlaşıyordu? Acaba uzak ve yakın iklimlerde çok çirkin yahut çok güzel insanlara mı acıyorlardı? İsveç'te hakikaten şehvet yok muydu? İhtiras beceriksiz miydi? Almanlar kendilerini göstermek için bütün heveslerine rağmen hiçbir şey söyleyemediler. Bir İspanyol çocuğu buruşuk, acı sustu. Çingene kızım acayip bir lisanla bir şeyler mırıldandı. Acaba Macarca bir şarkı okumak isterken mi susmuştu? Ve niçin bu masum müzik herkesin saffetini kamçıladığını halde meclisimizde riyakar bir hava ve dalga vardı? Bereket kafamızda İsveç dağları fiyortlarla beraber kalkıp gittik ve hiçbirimiz birbirimizin elini sıkmadık. Çifter çifter acele acele yatağımızı ve uykumuzu düşünüyor gibi ayrıldık. İhtiyar talebe ile korkunç kadının ne tarafa gittiğini bana kimse görmedi gibi geliyor. Tenha ve kimsesiz şehrin sokaklarını kızımla kol kola saatlerce dolaştığımız halde hiçbir şey konuşmadık. Onu evine bırakırken bu kadında ne vardı dedi. Ne bileyim dedim.
Üşünüldüğü zaman yapılan bir hareketle anahtarı kapıya soktu. Kapının aralığından uzanan ılık elinin tersini çevirdim, uzun uzun koklayarak öptüm. Yarın erkenden bana gel dedi. Şimdi derhal uyuyabilmek için ne lazımsa yapacağım. İstersen gireyim dedim. Yok yok dedi. Yalnız kalmak en iyisi. Çünkü hislerim korkudan çok uzak. Düşünmek ve halletmek istiyorum. İlk defa bir şeyler düşünmeye ve mücerret bir şey tahlil etmeye ihtiyacım var. Çingene kızımın ne muadelesi hallettiğini bir daha soramadım. Ben evime girer girmez uyudum, kafam bomboştu. Çirkinlik hakkında muhakkak düşünmekliğim lazım olduğunu anladığım bir zamanda düşünmemek için bütün enerjimi sarf ederek muvaffak oldum, uyudum.